Atahan. Atahan'ın ortası. Orçun'un vuruşunu kaleci çeldi. Orçun yerde kaldı. Faul diyor hakem. Köşe atışı kullanıldı. Atahan içeri gönderdi. Yerde kalan oyuncu var. Gol oldu ama penaltı verdi sanıyorum hakem. Geçen yıl şanssız bir şekilde ayağı kırılmıştı Orçun'un. Tekrar sahalara döndü yetenekli oyuncu. Bakalım nasıl bir atış kullanacak. Orçun çok güzel bir penaltı atışı yaptı. bir sıfır öne geçirdi takımını. Şimdi içeriye gönderilen top yedi numara oyuncular iyi kontrol gelmedi. Offside de yoktu pozisyonda. Defansın arkasına doğru on numaralı oyuncu gitti. Gol pozisyonunda şutu son anda müdahale geldi orada Emre Sahin'den. Akdeniz gücü hata şimdi. Bakalım offside olacak mı bu kez? Geriden çıktı sekiz numara sanıyorum gol pozisyonunda. Sola doğru çekti topu ama açısını kaybetti. Vuruşu el var diyor Akdeniz güçler ama oyun sürdü. Yusuf'un tanesi altı numaralı oyuncu sağa doğru bir top. Offside yok. yedi numaralı oyuncu şimdi uçtu topla gol pozisyonunda. İyi bir tercih değildi. Orta. Kafa vuruşu. Kaleci döndü. Tekrar aldı. Sola doğru on bir numara geriden çıktı. Şimdi sıyrılmak istedi. Ortası tehlikeli. Vuruş gelmedi. sekiz numaralı oyuncu aldı soluna topu. Şutu çok güzel bir şut attı ama az farkla out oldu. Gol pozisyonu. Öyle oldu, Akdeniz gücü eşitliği sağladı. Orçun iyi bir pas attı. Orçun Ata gidiyor. Ata oradan vurdu. Kaleciye gitti.
Nedim. Nedim uzaklaştırdı Ata'ya doğru. Orçun tekrar Ata. Ayhan Çukurova. Ayhan'ın pası kardeşiyle abisiyle paslaştı. Gitti Ayhan. Kesti topu ama yirmi iki numaralı oyuncudan kritik bir müdahale geldi korner. Beycioğlu.
Evet hocam.
Şimdi yarın kritik bir maçınız var.
İnşallah gelir.
Yeşilkuyu Reşadiye Spor. Yine bir de ne var? Ee, Berdan Spor, Ali Efendioğlu Spor. Düşecek takımı belli edebilecek iki maç oynanacak.
İki kritik dört takım arasında geçiyor abi.
Ne düşünüyorsun yarınki maçlarla ilgili?
Valla iyi olan kazansın, hak eden ligde kalsın.
Evet.
Türk futboldaki faydası oluyorsa hizmet vermeye devam etsin. Bizim için de çok önemli değil ya. Ben çok ben şey yapmıyorum öyle. Yani ligin düşme, düşmeme gibi bir şey düşünmüyorum aslında.
Ya düşsek de olur diyorsun öyle mi?
Ya çok önemli değil.
<laughs>
Sonuçta ikinci amatör da bizim ligimiz. Birinci amatör da, süper amatör da bizim ligimiz.
Düşsek de çıkarız diyorsun yani.
So yani sonuçta biz üreten, üretici ligde sürekli oyuncularımız var. Bak şurada bile dört beş tane oyuncumuz oynuyor.
Evet, Çukurova birlikte.
Bizim amacımız oyuncu geliştirmek. Ha bu birde de olur, ikide de olur, süper amatör olur. Çok önemli değil.
Neyse başarılar, umarız Reşadiye Spor'u kümede tutarsın.
Sağ olun hocam, teşekkür ederiz. İnşallah.
<laughs>
Sağ ol.